Kerteriz, Kerteriz, geleni geçeni Kerteriz.
Ben Deniz Süleyman Deniz ve partnerim İlkim Üskent karşımda.
Sen Deniz Süleyman Deniz değilsin oğlum.
Biraz da şaşırtalım ya <laughs> izleyiciyi, şaşırtmayalım mı?
Normal gidelim ya, dur.
<laughs> Ben Deniz İlkim Üskent ve partnerim Süleyman Deniz burada. Kerteriz Podcast'ın yeni bölümü başladı efendim. Hoş geldiniz. Dinleyici politik habere, politik şakaya özlem duyuyormuş belli ki.
Çok bir politik şaka da yapmadık bu arada. Ya da yaptıklarımızın hepsini sen kırpmışsın zaten birazcık.
Tabii. <laughs> Bu kırpılmış hali bile yetti diye düşünüyorum. <laughs>
İlkime şey diye sordum. Tutuklanır mıyız? Yok abi, Emre Kongar tadında konuşuyoruz diye bir cevap geldi. <laughs>
<laughs> Ben seviyorum. Emre Kongar'la Merdan Yanardağ programında hastayım ya. Muhteşem.
Şeyi hatırlar mısın? Kongar Barlas.
Aa, o çok daha eski.
Eski.
Tabii.
Ben o zamanı hatırlıyorum. Ben ondan sonra Emre Kongar'ı da takip etmeyi bıraktım çünkü. Ya Barlas'ı bırakınca onu da ikisini birden dedim. Bu şey gibi. Cem Küçük karşısında konuşan Barış arkadaşa niye dinleyeyim abi <laughs> yani.
Ha. Öyle gibi hissettirdi.
Yani Emre Kongar'ı da dinlemem bir zahmet artık o saatten sonra oldum.
O programdan sonra Emre Kongar uzun ömürler versin. Durdurdu kendini. Hala aynı gözüküyor. <laughs> Yani muhteşem bir adam.
İşte pauza basmış olabilir uzun ömürler versin diye.
Fuları çok şık. Ceketi, gözlüğü. Ya gerçekten konuşmaya başlayınca bilgi bir karakter olduğunu hiçbir şey söylemese bile anlıyorsun, biliyor musun?
Ama pembe muhalefet.
Bilemiyorum, olabilir.
Birazcık.
Olabilir. Ama artık yani kelli felli artık yani.
Ama şundan dolayı o kadar böyle kutuplarda akıyor ki artık siyaset. İstemsizce Emre Kongar'ın yaptığı muhalefet pembe muhalefet kalıyor.
Kalıyor, evet. Ha.
Yani aslında o saygılı şey böyle belli bir seviyeyi muhafaza eden muhalefet şekli.
Ha. Yani.
Yok abi, Twitter geldikten sonra böyle kan <laughs> istiyoruz tayfa olduğu için hani.
Tabii tabii. Tanrılar kan istedi çünkü çok uzun süre.
Mahmut Tanal istiyor abi insanlar. Emre Kongar istemiyor.
ABD Başkanı Donald Trump'ın sağlık durumuna ilişkin rapor çıktı. Beyaz Saray tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. 78 yaşındaki Trump hakkında son dönemde basında yer alan iddialar sonrası gelen açıklamada Trump'ın sağlık durumunun gayet iyi olduğu belirtildi. Psikolojik olarak ve fiziki olarak taş gibiymiş <laughs> abi bu arada Trump.
Bu konuda naçizane bir atasözümüz var biliyorsun ki.
Kötüye hiçbir şey olmaz. <laughs> Mi diyoruz?
Ne yazık ki. Abi şey, Trump'ın Amerika'nın Süleyman Demirel olma yolundaki kariyerine ne diyorsun? 6 kere gitti, 6 kere geldi falan tarzında böyle bir şey olacak gibi.
<laughs> Yine geldi şapka diyorsun.
Yine geldi şapka.
<laughs> Bu da yine geldi sarı saç ve peruk.
<laughs> Peruk. <laughs> Peruk var mı lan?
Değil lan, kendi saçı, hayır.
Kendi saçı değil mi?
Aslan gibi kendi saçı.
Solaryum ve peruk.
Heh, müthiş bir yere değindin. Solaryumun bokunu çıkarttı.
Çok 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 çirkin solaryum var.
Artık yani cilt hastalığı yani o. Bu ne bu Amerikalılarda solaryum fetişizmi yıllardır, 90'lardan beri?
Addiction. Bilmiyorum. Bir de turuncu seviyor.
Turunç.
Hani şey değil, bayağı böyle turuncu ten seviyor herif kendini de görmeyi.
<laughs> Evet. Bayağı bodrum portakalı oğlum adam.
İlginç. Ha, bayağı mandalina gibi geziyor.
<laughs> Mandalina gibi. Taş gibi hala.
Trump gibi ülkesinin belli bir kesimi tarafından fanatikçe savunulan ama ülkenin genelinde aslında belli bir kültür seviyesinin üstünde hiç sevilmeyen bir siyasetçinin, giderek otokratikleşen bir yönetim anlayışına sahip bir siyasetçinin 78 yaşında olmasına rağmen hala modern tıp sayesinde ayakta kalıyor olması beni biraz rahatsız ediyor ki kendisi biliyorsun ki genelde modern tıbba da karşı açıklamalarıyla tanınan bir siyasetçi.
Hmm. Hmm. Evet. Evet. Aşı mesafesi falan diye söylemişti daha önce.
Evet. Ben o yüzden Trump'ın tabii ki de başka bir siyasetçinin değil ama Trump'ın modern tıp tarafından korunmasına çok üzülüyorum.
Tıp koruması gereken insanı seçmeye çalışırsa çok boktan bir yere gideriz yani. Oraya da gelmeyelim ama.
Evet. Evet, ona katılıyorum. Ama ya tabii ki de bir eşitlik olması söz konusu.
<laughs> Tatsız olur. Hmm.
Modern tıp herkes için var. Ama şeyden rahatsızım ben ya. Hani modern tıbbın ekmeğini yiyip ama aynı zamanda ondan
Hmm. Öfke saçmak bütün dünyaya.
en azından onun var olmasına sebep olan kültürel birikimlere savaş açmak çok ikiyüzlü geliyor.
Hmm, hmm, hmm. Öyle yani sonuçta düz dünyacılık da böyle bir şey ya.
Evet.
<laughs> Yani
Tam olarak öyle. Başka bir siyasetçiden bahsetmediğimiz ve Donald Trump hakkında konuştuğumuzu tekrar belirtmek isterim.
ha, kesinlikle.
Tabii.
Aynı tıp Joe Biden'a bu kadar iyi davranmadı farkındaysan.
Yo, ona da o daha yaşlı değil mi?
Daha ya çok ciddi bir fark olmaması lazım aralarında.
Yani 4 yıl önce Joe Biden da birazcık dinç duruyordu gene ama hani
Bak bir sene içerisinde boş bakmaya başladı, hatırlıyor musun? Çok hızlı zaten, çok hızlı geldi, çok hızlı gitti.
muhtemelen pıhtı falan attı o esnada. <laughs>
Bu kısımda da sadece Joe Biden'dan bahsedilmektedir.
Evet.
<laughs>
Hiç kolon kanseri olan yok mu ya Amerikan başkanı?
Boş bakıyor deyince bir an öyle birisini hatırladım ki bilinç akışı yöntemiyle.
Tabii. Joe Biden'ın bir tane fotoğrafı var böyle kapının arkasından baktığı korkarak. Joe Biden'ın ama fotoğraf hani.
Evet. Joe Biden canım o.
Tabii Joe Biden. Abi yaşlı siyasetçiler işte Amerika'daki yaşlı siyasetçiler çok koltuk sevdalısı oldukları zaman insanlar üzülüyor. Yani açıklamaları rahatsız edici boyutlara gelebiliyor.
Hmm. Muhtemelen sağlığının bu seviyede olmasını sürekli gereksiz neşeli olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
Kötü olması için hiçbir sebep yok ki. Ekmek elden su gölden.
Evet, evet.
Yani.
Dans mesela müthiş yükselten bir şey.
Dans. Abi bak haberi okuduğum an benim gözümde zaten şey canlandı. Trump dansı böyle yapıyor.
Tabii. Bunu kutluyordur ha. Bu haberi.
Muharrem İnce dansına biraz benziyordu o tabii ama.
Sabah açmış Washington Post'u, bunu okurken böyle eğit be aslan gibiyim diye.
Tak bir tane vuruyor. <laughs>
<laughs> Kim var acaba orada?
Evet tak diye.
Ha ben birisine vuruyordur diye düşünmüştüm.
<laughs> Yok kendine böyle.
Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Hayat dünyada da acı çeken demokratları daha hızlı yaşlandırıyor diyebilir miyiz? <laughs>
Düşünüyorum.
Bir düşün, bir bak.
<laughs> Gözaltına alın.
Bir bize bak. <laughs> Bir halimize bak. Bir de yaşıtlarımız Amerika'da Trump'a oy verenlere bak.
Bizde
1 yaşındaki bebek ölmüş dedesini yedi.
abi
İngiltere'de bir kadın 1 yaşındaki oğlunun ölmüş dedesinin küllerini yediği anları sosyal medya Abaobi'de paylaşmış. Kadın babasının küllerini yüksek bir yere koyarak muhafaza ettiğini ancak çocuğunun buna rağmen küllere ulaştığını ve külleri yediğini belirtmiş. Evet. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde saklayınız. Daha önemli bir hale aldı şu anda <laughs> baba.
babanızın naaşını <laughs> çocuğunuzun ulaşamayacağı yerlerde sak.
Naaşını al.
Şey videosu vardı ya, TRT1 spikerin mikrofonunu yiyen nine vardı bir tane, hatırlıyor musun?
<laughs>
Torunun olmuş.
Evet.
Hastaneye sevmeye gidiyorsun. Parmağını tutmaya çalışıyor falan. Sen seviniyorsun böyle. Aa parmağımı tuttu falan. Meğer o yemeye çalışıyorsun falan.
Evet.
<laughs> Kemiriyor.
İngiltere'de Natasha Emley adlı kadının TikTok'ta yaptığı paylaşım sosyal medyada büyük şok etkisi yarattı. Kadının evinin oturma odasında 1 yaşındaki oğlunu dedesinin küllerini yediği sırada, abi bu nasıl bir denk gelmek ya?
Ya ben şuna bak mesela az önce dedim ya, bence ekran süresiyle alakalı çok abartılmış sorun.
Nasıl gelmiş ki böyle bir ana?
Bence şu bir sorun ama yani senin çocuğun senin babanın küllerini yerken bunu engellemek yerine dur bir video çekeyim demezsin.
Bu soru. Evet, evet. Çatır çatır. Video.
<laughs>
Evet. Ama bak bir yandan da çok çok özel bir an ya. Bunun o internet...
Değil mi? Kaç kere yiyebilir?
Ya böyle bir şey kaç kere denk gelebilir?
<laughs> Bir de sınırlı bir üretim var ortada. Hani o küller bitecek elbette ki. <laughs> Sınırlı sayıda üretilmiştir.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ben de çekerdim abi. Durdurmak yerine.
O küllerin üstüne acaba gerçekten sınırlı sayıda üretilmiştir yazıyor mudur acaba?
İsim soyisim yazıyordur muhtemelen. <laughs>
<laughs> Lütfen dikkatli kullanın.
Çocuğunun küllerini yedikten sonra sağlık durumu hakkında endişelenen Emily doktorlarla iletişime geçiyor aynı saat içerisinde. Oğlunuza biraz su verin kendine gelir demişler. <laughs> Ya bu nasıl bir cevap be kardeşim ya.
O böyle gıcık yapar. <laughs>
Leblebi tozu yuttu muamelesi yapmışlar çocuğa.
Şey soruyorlar. Acaba hastalık bulaşır mı külden?
Yok be artık.
<laughs> Gıcık yapar en fazla.
Gıcık yapar. <laughs> Öksürtür biraz.
<laughs> Öksürüyor. <laughs> Ciğerlerim hep kül oldu. Yani ben de bu arada çok
Ne yapacağım? Ne yapabilirsin ki?
umurumda olmazdı ya.
Gayim, twink'im ve <laughs> ne yapabilirsin ki? <laughs> Abi yani bunun domestik bir ev eşyası olarak bir yerde durması zaten başlı başına bir yap.
Evet çok saçma değil mi ya?
Ya bunun ne bileyim et
Tuğla yap duvarına şey yap bari falan, hani anlarım bir nebze de.
Sıva.
Ben illa bu arada onu farkındaysan bir başka maddeye <laughs> dönüştürüp kullanma taraftarıyım. Ya kek yapıyorum ya tuğla yapıyorum.
Ya da daha keyif verici bir madde olarak da kullanılabilir.
Ona kullanamazsın.
<laughs>
Kafa yapmaz o. <laughs> Düşünsene polis yakalamış böyle üstünde 10 gram dedesinin külü var. <laughs>
Ölü külü var onun üstünde.
Abi 2 gram olsa kullanıcı derdik de 10 gram olunca <laughs> ticarete giriyor.
Bir şey.
Cannibalism hakkında peki ne düşünüyorsun? Bu cannibalism sayılır mı?
Sayılmaz ya.
Sayılmaz mı?
Tabii bu artık varlığı ortadan kalkmış bir şey ya.
Ne derecede piştikten sonra cannibalism sayılmıyor?
<laughs> Well done'dan
<laughs> Kül olduğu zaman cannibalism değil abi.
Yok, well done'dan itibaren sayılmıyor.
Kömür gibi. <laughs> Cannibalism yemek sadece.
Cannibalism bir şeyleri dişle parçalayıp koparmak eyleminden gelmiyor mu?
Tüketilen şeyin insan olmasından geliyor diye biliyorum ben. Faydaları.
İnsan eti yemenin faydaları ekstra protein diyor ya. Oğlum işte.
Böcekte de var o.
Ya ama böcekte de var.
Hani
Aman.
Zehra Kınık tarafından size çarpılmayan bugünü tamamladığınız için kendinizi omzunuzdan bir kere öpün ve kendinizi tebrik edin.
Eminem dede olmuş, gördün mü?
Gördüm. Yaşlandık be.
Dünyanın en tanınan ve en çok dinlenen rap sanatçılarından biri olan Eminem 52 yaşında dede oldu.
Dede olmak için erken bir yaş gibi geliyor bana.
Birazcık evet.
Değil mi?
Tabii canım.
52.
52 yaşında baba olan var. <laughs> 73 yaşında İngiltere kralı olmuş Prens Charles.
73.
Yani evet. O yüzden 52 yaşında dede olmak.
Erken biraz.
Evet.
Ama şey bak, Eminem dede hani insanların çocuklarına isim koyarken ileride bu çocuk dede olacak, anneanne olacak, babaanne olacak. Bunların yanına dede, anneanne, babaanne takısı gelecek. Bu isimler böyle de kullanılabilir diye düşünmesi gerekiyor bence ebeveynlerin.
Tabii kesinlikle.
Eminem dede çok komik. <laughs> Marshall dede.
O an. Evet.
Marshall dede okey bu arada.
Marshall dede ağır. Kendi hali ağır.
Ya, tabii. Marshall dede.
Ama şimdi yani şimdi bu çocukta da ilkokulda muhtemelen yaşıtları akran zorbalığı yapar bu çocuğa.
Grandpa Marshall. <laughs> Marshall diyeyim adı.
Çok dalga geçerler dedesiyle.
Kaburga <laughs> deden kaburgalarını almış.
<laughs> Elliot, senin haberin var mı? Senin deden zamanında çok hızlıymış.
<laughs> Kendine yapmak için. <laughs>
Senin deden zamanında çok hızlıymış.
Senin dedenin kaburgalarından biri eksikmiş. Neden biliyor musun? <laughs> Oğlum ne bulilerler çocuğu ya. Bir de Amerika'da.
Çok çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok çok tatsız.
<laughs> Ay! Bullyland.
Yani aynısı hayalet gözlü adam neydi çılgın?
<laughs> Marilyn Manson.
Marilyn Manson da içinde söyleniyordu. Bu ikisi arasında gider bu dedikodu, bilirsin.
Tabii. Evet.
Tenis olur yani, bir ona bir buna.
İkisinde. Sen ilk hangisini duydun? Ben ilk Eminem'i duymuştum.
Ben ilk Eminem'i duydum.
Ben ilk Eminem kaburgasını aldırdı diye duydum o hikayeyi. Daha sonra Marilyn Manson olarak.
Evet, yıllar sonra üniversitede bazı insanlardan Marilyn Manson konusunda olduğunu duydum.
Evet.
Evet.
Farklı cenahların farklı efsaneleri olabiliyor.
Eminem 52 yaşında dede olmanın heyecanını yaşıyor maşallah. Torununa ünlü rapçinin doğum adı olan Marshall Mathers adı verildi. Yani Junior Marshall. 14 Mart'ta dünyaya gelen Elliot Marshall Mathers'ın ilk fotoğrafı Hailie Jade Scott, vay anasını Hailey'e bak sen ya. <laughs> Eşi Evan McClinton tarafından sosyal medyada paylaşılmış yavrum ya. Bizim çocukluğumuzdur oğlum Eminem.
Bebek böyle rap yapıyor mudur acaba elleriyle? <laughs>
One pack, two pack, three pack, four diye çıkıyormuş.
Ağlarken. <laughs> Ağlarken elleri şey öyle.
<laughs>
Ben bir Slim Shady klibi isterim ama Eminem'in bebek oldu.
Çok iyi ya. Bak Amerikalılarda da dede ismi koymak varmış.
Dede ismi koymak evet bu arada. Elliot Marshall.
Oğlum bayağı bebeği var ya. Türkler böyle Instagram'a koyuyorlar ya doğum tarihi, ismi.
Kafasına nazar boncuğu var mıymış bebeğin?
Bir o eksik. Olsa zaten Türk fotoğrafı bu.
<laughs> O kadar Türk ki değil mi?
Çok Türk fotoğraf. Baksana Elliot Marshall McClinton yazmışlar. Altında doğum günü ve yavru ceylanın bir fotoğrafı.
Abi bebek fotoğrafçılığı bu arada dünyanın en kolay mesleği bence.
<laughs> Sosyal medya cinsel hayatı da bitiriyoruz diye bir haber vermek.
Katılıyor musun?
<laughs>
Yo.
Danışanlarımdan en sık duyduğum şikayetlerin başında eşlerinin internet ya da telefon başında fazla geçirmesi ve kendileriyle ilgilenmemesi geliyor demiş.
<laughs> Fazla vakit geçirmesin.
Bir psikolog, evet.
Özür dilerim.
Ne diyorsun? Bitirir misin? <laughs>
Yani telefonun başında vakit geçirirken ne yaptığıyla <laughs> biraz alakalı.
Olmadık şeyler seyrediyorsa.
Yani olmadık şeyler seyretmesinden ziyade olmadık insanlarla görüşüyorsa nasıl bitirir muhtemelen.
<laughs> Oh. Öyle demesem ekmeğini oradan kazanıyorsun. <laughs>
Ne alakası var lan?
Boşanma davası gelir oğlum işte, fena mı?
Ha, <laughs> bir an ekmeğini oradan kazanıyorsun deyince kendi ilişki hayatım.
<laughs> Pornocuymuş.
<laughs> İlişki hayatımla alakalı bir şey söyledi sandım, onu anlamadım.
Beyin kıvrımlarında bu ara bir yavaşlama var.
Benim mi?
Evet.
Neden?
Fazla işlerle ilgileniyorsun herhalde. O yüzden reflekslerde bir düşme olmuş.
Allah Allah. Özür dilerim. İdman yapacağım biraz.
Yakala, evet.
<laughs>
Onu fark ettim şu anda.
Kafa çalışıyor.
<laughs> Öyle deme sen ekmek kapını.
<laughs> Kafa çalışıyor.
<laughs> Eminem kafa. <laughs> Yani bilemiyorum ki. Bence genel olarak çok düşmemek lazım. Özellikle ben bu son dönemde bu video kaydırma işine ben yeni girdim mesela. Ben bunu ortamlarda anlattığım zaman insanlar beni büyük cahillikle suçluyorlar.
Nasıl yani?
Nasıl yeni video kaydırmaya başladın? Bayağıdır var bu.
Ha, Reels izleme kültürü sende yeni yeni oluşuyor.
He, evet. Oğlum buralara bu kadar düşmeyelim lan.
Ya bence şey ya, iki tarafta okeyse buna bu bir sorun değil. Abi ilişki çok unik bir şey ya. Hani
İki tarafta deyince videolar ve sen olarak <laughs> iki taraf.
telefonda konuştuğun kişi ve sen okeysen partnerinin buna saygı duyması gerekiyor.
Oğlum bu Her filmi mi? Scarlett Johansson mı bu? Ne oluyoruz?
<laughs> Ya yok abi, şöyle düşün. Hani günün sonunda ilişki, her ilişki çok unik dinamiklere sahip. Hani senin hayatındaki kişiyle sen ikiniz de beraber yan yana oturup Reels izleyip hiç konuşmadan da bir sosyal zaman geçirmek gibi bir kültür oluştu artık bu. Var böyle bir şey. Bunu inkar edemez kimse. Bu da bir mesai harcama şekli ve insanlar bununla huzur bulabiliyor.
Öyle mi?
Okey yani. O kadar da bilemiyorum. Yani bu şöyle oluyorsa taraflardan biri Bunu yapmıyorken ve bir interaction'a girmek istiyorken sosyal olarak diğer taraf hayır ben 8 tane Reels daha izleyeceğim
Hmm. Hmm.
modunda veya TikTok'ta 3 saat ekrana bakıyorsa o esnada tabii ki de bu bir sorun. Ama bu TikTok'tan kaynaklı değil. Muhtemelen bir video oyununda da aynı sorun olacak. 10 yıl içinde haftada sadece 2 gün çalışacağız. 5 günlük hafta sonu tatili rüya değil. Bu Bill Gates'in yapay zeka sayesinde insanların 10 yıl içinde haftada sadece 2 gün çalışabileceğini öngördüğüne dair bir haber.
Hmm.
5 gün hafta sonu tatili ister misin?
İstemem.
Memur zihniyeti.
Evet. <laughs> Fakir kafası bu.
Ya ben sıkılırım ya.
<laughs>
<laughs> Şey var, çok paran olursa ne yaparım? İş kurarım.
Değil mi?
<laughs>
Evet, artık işkoliklik hastalık noktasına gelmiş yani.
Oğlum çok param var.
Anomali.
Hani niye iş kuruyor? Yok abi sıkılırım, ben iş kurarım. <laughs>
Ya bir kere ben haftada 2 gün çalışsam o mesleği icra ettiğimi düşünmem zaten psikolojik olarak.
Hı hı. Hobi olarak yaparsın değil mi mesela?
Evet abi, o yani benim için profesyonel bir şey değilmiş gibi gelir.
Neden profesyonel bir şey olması için acı çekmem mi lazım?
Ki
Kan, ter ve gözyaşı vaat etmesi lazım sana.
kesinlikle öyle. Aynen öyle. O anlamda Churchill vari bir kafam var, evet.
Bilmiyorum. Ben okeyim ya. Ben haftada 2 gün çalışmaya okeyim.
Hmm.
Çok bence. 5 gün yeterli hani hafta sonu tatili için.
Oğlum sen öyle çalışmıyor musun zaten?
<laughs> Evet, 2 gün duruşmaya gidiyorum.
<laughs> Zaten sen abi duruşma.
Haftada 2 gün duruşmaya gidiyorum. Geri kalan günlerim hafta sonu gibi geçiyor genelde.
Sen ne zaman çocuk kriminalleri hikayesini atsan Instagram'dan ben senin o zaman çalıştığını anlıyorum <laughs> zaten ya.
Salı perşembe. Ama işte bak bu da yanlış bir algı. İnsanlar sadece Instagram'dan paylaştıkları zaman çalışıldığı gibi bir algıya sahip.
Hmm.
Hayır abi, hani ben Instagram'dan story atmadığım zaman da çalışıyorum.
Evet.
Çalışıyorum diye story atmak hatta çok saçma bir şey bence.
Hmm.
Neden paylaşayım çalıştım o? Hani eğlenceli bir şeyler paylaşırsın.
Evet. Beni şu şekilde anlıyorsunuz genelde. Çekimden bir sonraki gün hiç ulaşamıyorsanız telefonda <laughs> ben bayılmışımdır ya.
Ya genelde cevap vermiyorsan çalışıyorum. Bende de aynısı. Muhtemelen cevap alamıyorsan çalışıyorumdur. Niye çalışmayayım? Ama ben şey yönüyle de katılmıyorum. Üçüncü dünya ülkelerinde özellikle.
Hmm.
Haftada 5 gün tatil nanay abi, hani öyle bir şeye müsaade etmezler. O kadar insan bu kadar boş bırakılmaz.
Asla yedirmezler.
Boş kalırsa bu insanlar devrim yapar. <laughs> Hükümet devirirler. Çalışsınlar biraz.
Ama biliyorsun fakir boş kaldığında çok tatsız.
Ya <laughs> zengin bir şeyle fakir başka bir şeyle oynar.
<laughs>
<laughs>
Kötü kötü.
İşte onunla oynayabilmesi için gerekli olan sağlık, gıda vesaire takviyelerini alabiliyorsa tabii ki oynar ama bir yerde o da hani şey olur ya.
Makarna ve ekmek de olmuyor zaten.
O olmayabilir yani.
Protein de lazım biraz sana.
<laughs> Protein de lazım biraz, protein fiyatları o haldeyken.
Ama biliyorsun Antik Yunan'da felsefenin kuruluşu böyle bir rahatlıktan doğdu ya.
Oynaya oynaya mı? <laughs> Çok oynadıkları için.
<laughs> Hipokrat böyle sallaya sallaya geziyormuş dedirteceğim bana şimdi ve dedim zaten ya. Çıktı bak ağzımdan, tutamadım yani. <laughs>
Ama öyle mesela Arşimet biliyorsun ki dal taşak koşmasıyla meşhur bir düşünür.
Evet. Meşhurdur. Evrekası.
Evrekası.
Öyle bir şeyi bulsan sen de öyle <laughs> koşarsın, emin olabilirsin yani.
Kaldırma kuvveti boru mu?
<laughs> Bir erkek için geç fark edilmiş ama.
<laughs> Kaldırıp mı koşmuş peki? <laughs> Kalkmış.
<laughs> Yapma. Çok kötü ya. Çok bayağı amiyane oldu şu anda yani.
Ona seviniyor işte. O yaşa kadar hiç kaldıramamış daha önce. <laughs>
Çok bayağı, çok yüzeysel bir mizah şu anda bu. <laughs> Kötü yani.
Onun mutluluğuyla koşuyor ve insanlar çok yanlış anlayıp böyle bir mucit bu falan olmuşlar.
Durduramıyorsun da kendini. Ama şimdi Kuzey Ege'de olduğu söyleniyor.
De olabilir.
O soğuklukta, o suyun soğukluğunda biraz zor.
Ama mevsim bilmiyorsun ki.
Ha. Hep soğuk be oranın suyu.
Ama şeyden koşmuyor. Denizden koşmuyor zaten. Hani duştayken suyun kaldırma kuvvetini buluyor.
Hı.
Kendi yıkanırken.
Ben hamamda diye okumuştum yıllar önce.
Hamam da olabilir. Yani bir gün sonunda bir yerde yıkanırken buluyor. Hani denizde değil.
Çünkü orada bir tas efsanesi vardır ya.
Evet, tasın yüzmesiyle alakalı şey yapar.
Evet.
Yani kendi kalkmıyor. Tas kalkıyor.
Bir de yani <laughs> haftanın bir sürü günü hamama gidip taş...
<laughs> Değil mi? Şey böyle bir gün bir şey bulana kadar hamama, her gün hamama gidiyormuş adam.
Oğlum bunu yani bu sene MÖ bilmem kaçta fark ediyor olman biraz geç değil mi Arşimet ya? <laughs> Yani bu hamama siz doğduğunuzdan beri gidiyorsunuz zaten yani.
Abi bazı şeylerin gerçekten öyle olmama ihtimali var bence. Yani bu bir anlatı, bir insanlar kolay anlasın.
Diye.
Çünkü kaldırma kuvvetini buldum. Kaldırma kuvveti ne abi dediğinde de onu da açıklıyor ya, o tasın yüzüyor olması aynı zamanda.
Hı. Evet. Ne tabii.
Hani o yüzden öyle bir hikaye anlatılmış da olabilir. Newton'un kafasına elma düşmesiyle bir anda dank ediyor. Çizgi film değil oğlum bu hani.
Evet, evet.
Siktir <laughs> falan olmuyor ya bir anda kafaya elma düşünce. Ya da çok fazla elma düştüğü için düzenli olarak buradan. Bence öyle değildir hani, bilmiyorum hani.
Yıllar önce...
Kafasına düzenli olarak çok fazla elma düşüyorsa Newton'un aptal olurdu muhtemelen zaten. Kafaya o kadar düzenli darbe aldığı için.
Evet. Evet. Ben Deniz İlkim Özkent ve partnerim Süleyman Deniz buradaydı. Kerteriz Podcast'in bu bölümünün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın efendim.
Kerteriz, geleni geçeni kerteriz. Kerteriz.